Için tepki de yiyebilirsiniz.
Ya Erdoğan ilk turda, burada da söyleyeyim yani belki genel yayın yönetmeni belki kulağımızdan tutup atar mı dışarı bilmiyorum
O da olur. Bunları da biz doğal karşılayacağız.
Hayır, bizde böyle bir şey yok Sayın Gezici.
da. İlk turda evet yani evet buradan Tele1 de duysun, Halk TV de duysun, diğer medyalar da duysun.
Bu mesaja nasıl ulaştınız? Yani 2 saattir burada birlikte yayın, 3 saattir yayın yapıyoruz. Hiçbir müdahale gördünüz mü?
İlk turda Erdoğan daha fazla oy alıyor Kemal Kılıçdaroğlu'nun önünde. Araştırmacı mesleğiyle alakalı bir veriden bile bahsetmeye korkar olduk.
Ama bence bunu çok büyüttünüz ya.
Biz geldiğimiz zaman korkmayın diyorsunuz. Şimdi yanımdan bana sopa gösteriyorsun.
Hayır, ben size şunu söylüyorum.
Bak muhalefetten şahsen ben korkuyorum. Muhalefetin adamı bize yüksek sesle lise müdürü tarzında bağırıp bizi burada da susturuyor.
Bu şekilde yaftalamayalım lütfen.
İktidar 20 yıldır burada ama gelip de bizim kafamıza sopa dayamadı ya. Erdoğan düşmanlığı bahsediliyor ya. Yani Erdoğan gelip de benim kafama balyozla vurmadı. Beni bu şekilde tehdit etmedi. Yüksek sesle konuşmadı. Gelecekte ülkeyi
Ya
Sayın Kaya'nın
yönetmeye talip olan
ben ne dedim yani Allah
tehdit olarak biraz
birinin
aşkına Serap Hanım.
hassas olabilirsiniz.
tarzına bakın.